Okyanusun gücü kalbimde, hissediyorum içimde. Sirenix su altı hali, yükselirken buldum kendimi. Sihirin hamlesi. Uçalım, yüzelim derinde. Okyanusun gücü kalbimde, hissediyorum içimde. Sirenix su
Sağır edici akort. Sağır edici akort.
Taç yaprağı fırtınası.
Sağır edici akort. Kaynak fışkırması. Sağır edici akort.
Taç yaprağı fırtınası.
Ha? Flora. Sağır edici akort. Sağır edici akort.
Taç yaprağı fırtınası.
Sağır edici akort.
Ha? Ha? Şimdi.
Ters darbe.
Dijital darbe. Nilüfer çiçeği.
Sert darbeler. Aa! Aa! Oh! Neptün iğnesi. Sert darbeler. Işıklı elmas.
Ha?
Ses aynası. Oh! Flora.
Bir arada durun. İtin. Winx geldi. Kızlar sıkın dişinizi.
Ses duvarı. Sert darbe. Müzik tekmesi. Sirenix'in sesi.
Özlemim kapalı gözlerim, yine bana geri dönsen Okyanusun müziğiyle gelsen, hiçbir sihir seni geri getirmez. Balinaların şarkısıyla.
Sirenix sesi.
İşe yaramaz. Ah!
Sirenix akıntısı. Sirenix havası. Sirenix çiçeği. Ah! Sirenix sesi. Sirenix çiçeği. Sirenix ateşi. Ah! Ah, oldu.
Bu şarkıyı sana yazdım Musa.
Ah!
Şarkım senin.
Yalnız olmaya alışmışken birden.
Sadece içinizdeki sihri bulun. Bu bir müzik aşkı olabilir. Ya da bir doğa aşkı olabilir. Hazırız. Musa geliyor. <laughs> Oo. İşte bu. Parti zamanı. Wow! Evet, evet.
Harika.